Barla Lahikası sayfa yüz seksen yedi, mektup yüz elli dokuz. Yine muhteşem bir mektup. Ahmet Hüsrev'in otuz birinci mektup. otuz birinci mektup lemaların komplesinin adıdır. Ahmet Hüsrev'in otuz birinci mektubun on dördüncü lemasının ikinci makamı münasebetiyle yazdığı fıkradır. Sevgili Üstadım Efendim Hazretleri. Yine Ahmet Hüsrev abinin şu risaleden almış olduğu istifadeyi anlatıyor. on dördüncü lemanın ikinci makam. Bismillahirrahmanirrahim bahsi. Sevgili Üstadım Efendim Hazretleri, üç dört gün evvel Cenab-ı Hakk'ın o mukaddes kelamından müjdeler çıkararak aktarı aleme saçan coşkun denizlerin akıntıları gibi feyizleriyle bizi mest eden afil güneşin her gündüze mahsus sönmez ziyası gibi ardı arası kesilmeyen nurlarıyla bizi nurlandıran, hiçbir ferdi şübehatta boğmamak esası üzerine yürüyen, kendisine has belagatıyla ukulu tesir edecek bir kabiliyetle söyleyen, samiyaları ve basıraları kendisine müteveccih kılan o azametli külliyat-ı nurdan bir nur daha aldım. Evet. Şimdi neşredilen risaleler hakkında yapmış olduğu tesiri madde madde anlatmış. Neşredilen risalelerin hususiyetlerini aleminde tezahür etmiş Hüsrev abinin. Bak diyor ki bir, feyizleriyle bizi mest eden bu risaleler. İki, sönmez bir ziya. Üç, ardı ardısı kesilmeyen nurlar. Dört, hiçbir ferdi şübhata boğmama esası üzerinde ders veren. Yani tamir ederken tahrip etmiyor. Sonra kendine has belagatıyla akılları tesir eden, değil mi? Risale-i Nur hakikatleri okuyan herkes, yani tenkit ve ön yargıyı bırakan herkes için şu hakikatler ne yapar? Akılları tesir eder. Herkesi kendine alır yani. Der ki bu farklı bir mana, farklı bir bakış açısı. Sonra kulakları ve gözleri kendine müteveccih eden ve azametli külliyat-ı nur diyor Hüsrev abi. Risalelerden almış olduğu istifadeyle Risale-i Nur eczaları hakkında böyle bir maddeleme yapmış. Ve devam ediyor. Bu nur o güzel İslam nişanı ve büyük rahmet hazinesinin keşşafı olan Bismillahirrahmanirrahim'in binler esrarından otuz sırra mukabil altı sırla nurlu şualarını eshanımıza nakşetmiş ve rahmetin binbir esma-i ilahiyeden gelen şualarıyla insana had ve hesaba gelmeyen Ni'am-ı Subhani'nin medet elleriyle yardıma gönderildiğini öğretmekle bizi sonsuz bir deryayı feyze gark etmiştir.
Şimdi bu kutsi mübarek kelimenin her sure başında zikriyle ehemmiyet ve azameti ve her hayırlı işlerde tekrarıyla mübarek bir şefaatçi olması, ferşte gezen insana arşa çıkacak kamet giydirmesi ve acz-i mutlakta çırpınan insanı kadir-i mutlaka rapt etmekle insanın kıymet ve izzeti gösterildikten sonra bu risalede ne yapılıyormuş? Bismillahirrahmanirrahim'in hususiyetleri. Her sure başında zikri geçmesi, yani her surenin başında Bismillahirrahmanirrahim geçmesi ki İmam-ı Şafii'ye göre yüz on dört defa nazil olmuş bir ayettir diyor Bismillahirrahmanirrahim için. Neden her sure başında geçmiş? Ehemmiyet ve azametini ifade ediyor. Her hayırlı işlerinin başında zikretmemiz mübarek bir şefaatçi olduğunu ifade ediyor. Ferşte gezen insana arşa çıkacak bir kamet giydiriyor bu eser. Aciz insanı kaderi mutlaka rapt etmesiyle insanın kıymet ve ehemmiyetini gösteriyormuş bu eser. Böyle hususiyetleri var. İnna Allah halakal insane ala suretir Rahman. Hadis-i şerifiyle Mün'im-i Hakiki'nin binbir Esma-i Hüsna'sının cilvelerinin şualarından tezahür eden rahmetiyle perverde edilmek suretiyle de rahmetin bir cilve-i etemmi olduğu izah buyurulmuştur bu eserde. Bak şimdi anlamış olduğu manaları ifade edeceği yerlere girdi. Çok enteresan. Sevgili üstadım, ruhu insanın nazarını, akıl ve kalbini ve muhayyilesini, yani hayalini Bismillah ile kainat simasına, Er-Rahman ile arş simasına, Er-Rahim ile evnai cinsinin simai manevisine dağıtıyor. Oralardaki rahmeti vasiyayı külliyenin azametini, letafetini gösteriyor. Aziz üstadım, nazarım nereye ilişse, aklım herhangi bir hali muhakeme etse, muhayyilem yani hayalim ne ile meşgul olsa, samiyam yani kulağım ne duysa, kalbim nereye gitse, dolaştıkları yerlerde ve tesadüf ettikleri şeylerde beşere bakan pek büyük asar-ı rahmeti görüyor. Semavat ve arş bütün heybetiyle insanların seyrangahı, cennet meskeni hakikisi oluyor. Zemin bir hane şekline giriyor. Meleği alânın sekeneleri ve zemin yüzüne serpilen yüz binlerce mahlukat ve nebatat envanın insanların hacetleri için koştuklarını sineklerden balıklara, zerrelerden yıldızlara kadar küçük büyük her bir masnu insanların yüzüne vahşetle değil gülerek baktıklarını görüyor.
Şimdi afakta gezdi. Yani okumuş olduğu on dördüncü lemanın ikinci makamından almış olduğu istifadeyle afak yani kainat simasında, değil mi? Aklıyla, hayaliyle, kulağıyla, gözüyle bakmış olduğu şeylerde görmüş olduğu müthiş hakikatler. Kainat adeta Rahman-ı Rahim'in bir dokuması. Her şey, bütün mahlukat, nebatattan tut zerrelere, seyyarelerden tut sineklere, balıklardan tut her şeye kadar her şeyin bütün bir e, Rahman Rahim tarafından sevk ve idare edildiğini ve bunların hepsinin de insanların yüzüne bakın vahşetle değil gülerek baktığını gösteriyor. Yani benim kainatta bir sultan olduğumu, insanı bir sultan olduğunu, bütün mevcudatın insanın insan için çalıştığını, insanın noktayı merkez olduğunu ders veriyor bak. Önce afaki bir tefekkür yaptı. Şimdi enfüseyn diyor Hüsrev abi. Devam ediyor. Bu istifade almış olduğu risaleden istifadeyle. Sonsuz rahim olan Halık-ı Azim'in kusursuz olan bu kasrını temaşaya doyamayan ruh. Yani afakı, kusursuz olan kasrını temaşaya doyamayan ruh kendine avdet ediyor. Yani kendine dönüyor, iç dünyasına, enfüse. Rahmetin nihayet derecede incelikleriyle tanzim ve idare edilen cisme bakıyor. Duyguları arasında yalnız muhayyilesini, yani hayaline hasr nazar ediyor. Bu muhayyilenin dimada kendisine tahsis edilen mahalli bir hardal tanesi kadarken her zaman bütün alemi sinema şeritleri gibi hayal hanesinde dolaştırır. Hafıza bir çeşit, akıl ayrı bir çeşit, fikir başka bir halde, kalp daha başka, kamil insanlarda hali faaliyeti olan diğer letaif daha başka bir şekilde, basıra yani görmek, samia yani işitmek, zaika yani tatmak, lamise ve şamme dokunma ve koklama gibi havas-ı zahirinin istiap ettikleri manevi sahalara nispetle nihayet derecede küçük bir dimağımda yerleştikleri halde yekdireğine karışmayarak, biri diğerinin vazifesine müdahale etmeyerek ayrı ayrı vazifelerde, ayrı ayrı dairelerde gayet muntazam çalıştıklarını, hatta etibbanın yani tıp doktorlarının, profesörlerin bile senelerce tahsil ederek içinden çıkamadıkları vücudu beşerin her bir kısmının, her bir uzvunun inceliklerini görüyor. Bakın, Kitab-ı Kebir-i Kainat büyük insan. dört yüz bin nev.
varlık var. Minimum. Şu anda fazladır. dört yüz bin nev. Mesela kuş nevi bir nev. Kuş nevinin binlercesi var işte. Serçesi, kargası işte en bizim gördüğümüz martısıdır vesaire. Afak alem böyle. Fakat hiçbir nizamsızlık yok. Düzensizlik yok. Doğru mu? Enfüse iniyorsun. İnsanda binlerce latife, binlerce cihazat, binlerce duygu. Hepsi dimada sevk ve idare olunuyor. Ve birbirine karışmıyor. O kadar sinirler birbirine yakın olduğu halde en ufak bir temas yok. En ufak bir karışma yok. Yani büyük kainatta tasarruf eden zat küçük kainat olan insanlara tasarruf ediyor. Ve on dördüncü Lem'anın ikinci makamında işte insan simasında ve kainat simasındaki bu manaları Hüsrev abi çok güzel ifade etmiş, çok iyi anlamış yani elhamdülillah. Ki de bu da Hüsrev abinin üstadla olan kalbi, ruhi münasebeti ne kadar had safhada olduğunu gösteriyor. Çünkü on dördüncü Lem'anın ikinci makamının başında söylüyordu ya, hani kalbime yakın olması lazım, nefsi nefsinden hüşyar olması lazım diye istifade etmesi için. İşte Hüsrev abi ile Hafız Ali abi bu noktadaki birinciliklerini ifade ediyorlar yani. Bu anlattıkları manalarla yani. Yani doktorların bile senelerce okuyup işinden çıkamadıkları şu vücut sarayı sürekli bu tecelliyata mazhar. Elhamdülillah. Bu derece rahmetle tanzim edilen, bu kadar muhtelif vezaif ile çalıştırılan bu muhayyirül ukul makineyi temaşa eden ruh, bu makine üzerindeki derece-i malikiyetini düşünüyor. Hükmünün hiçbir uzva, te- uzva tesir etmediğini görünce sığınacak bir yer, iltica edecek bir mahal, perverde edilecek bir varlık arıyor. Şimdi bizim bu vücut aleminde yapılan tasarrufta ne kadar müdahalemiz var? Hiç yok ya. Hiç yok yani. Değil mi? Hadi edelim. Koronavirüsünü ortadan kaldıralım. Bir mikrop, bir enjekte olan bir mikrop, mikroskopla görünecek kadar küçük bir mikrop. Bak ne oluyor? Bizi darmadağın ediyor yani. Pankreas çalışıyor, haberimiz yok. Dalak çalışıyor, haberimiz yok. Kalp çalışıyor, haberimiz yok yani. Nefes alıp vermek yani, değil mi? Müthiş bir nimet. Bak hepsinin, peki ruh bunlara baktıkça, bunların sevk ve idaresini gördükçe, bunun sevk ve idaresindeki tasarrufatın kendine ait olmadığını görünce bütün bunları yapacak olan bir melce, bir sığınacak kapı arıyor işte. O da nedir? İşte o vakit bu kadar rahmetiyle perverde eden Hallak-ı Azim'e karşı secde-i şükrana kapanarak ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Bütün dertlerini döküyor. Onun yalnız, onun lütfu keremine iltica ederek af olunmak, dünyada olduğu gibi ukbada da sevdikleriyle birlikte vaat ettiği cennette bulundurulmasını istiyor ve yalvarıyor. Yani ruh bir arayış neticesinde Cenab-ı Hakk'ı bulduğu zaman çok o zaman istenilen mana vücuda gelir. Yani ezber değil. Yani ruh, İslamiyet ruh için bir arayışın neticesidir. Yani ben kainatta ve kendimde yapılan tasarrufların farkına vardığımda, bu tasarrufların hiçbirisine elimin yetişmediğinin farkına vardığımda, bütün bunları yapacak bir makama, adeta bir yere iltica etmek zorundayım. Bu zorunluluğun farkına vardığımda işte dualarım, işte ibadetlerim benim ruhum için olmazsa olmaz haline gelir. İşte bu manayı çok güzel ifade etmiş Ahmet Hüsrev abi Barla Lahikası sayfa yüz seksen dokuzda.